Herkese merhabalar. CarrefourSA marketlerde yirmi otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında geçerli olacak İndirimli gıda ürünlerini sizler için derledim. Güzel indirimler var, izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak Yudum ayçiçek yağı ile başlayalım. beş litre bir ürün fiyatı altmış yedi doksan. Bir diğer ürün ise Yudum Egem'den sızma zeytinyağı iki litre ürün elli yedi doksan bu üründe fiyatı. Diğer bir ürün ise Riviera zeytinyağı beş litre bir ürün doksan dokuz doksan fiyatı ile. bir kilogram ağırlığında durur bulgur çeşitleri indirime gidilmiş altı kırk beş ürünlerin fiyatları. Reis marka bir kilogram ağırlığında kırmızı mercimek on dört doksan. Reis baldo pirinç iki kilogram ağırlığında bu ürünün fiyatı ise otuz iki doksan. Birçok gıda ürünü ürünlerinde indirime gidilmiş, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. CarrefourSA toz şeker üç kilogram ağırlığında on dört elli fiyatı. Türk kahvesi yüz gram dört buçuk bu üründe fiyatı. sekiz yüz otuz gram ağırlığında CarrefourSA domates salçasının satış fiyatı yedi yirmi beş. Tatlı acı biber salçası altı yüz elli gram sekiz kırk beş ürünün satışı. Bezelye teneke sekiz yüz otuz gram dört kırk beş. CarrefourSA ton balığı konservesi üç çarpı seksen gram ağırlığında ürünler on üç doksan satış fiyatları. Salatalık turşusu sekiz yüz altmış gram ağırlığında dört doksan beş. CarrefourSA közlenmiş biber altı yüz seksen gram ağırlığında bu ürünün satış fiyatı ise yedi yetmiş beş. Sude Gemlik yağlı siyah zeytin satış fiyatı on beş doksan beş. Merset tulum peynir kilogram ağırlığı yetmiş beş doksan. dört yüz gram ağırlığında Edremit çizik yeşil zeytin satış fiyatı yedi doksan, sekiz yüz elli gram ağırlığında çiçek balı yirmi yedi elli, CarrefourSA tahin pekmez ikili setin fiyatı yirmi üç doksan, reçel çeşitleri üç yüz seksen gram ağırlığında ürünler altı doksan beş fiyatları, dana ısıl işlem görmüş sucuk iki yüz gram ağırlığında dokuz doksan beş, dana Macar salam elli gram iki altmış beş, hindi salam bir doksan, hindi fümenin satış fiyatı ise iki otuz. iki bin gram ağırlığında Sütaş kaymaksız yoğurdun fiyatı on dört doksan beş, Torku pastörize çiftçi sütü bir litre ürün altı doksan satış fiyatı, içim kaymaklı tava yoğurt bin gram ağırlığında on üç doksan, Eker süzme yoğurt dokuz yüz gram ağırlığında on yedi kırk beş, Sek yarım yağlı süt bir litre bir ürün fiyatı ise dört doksan beş. Et ve tavuk ürünlerinde indirimler var. İlk olarak Bamlit bonfile göğüs fiyatı on dokuz doksan beş, yüzde yirmi bir indirim uygulanmış. Piliç bagetin kilogram fiyatı on dört doksan, Farmela poşetli piliçin satış fiyatı on üç doksan, Farmela tabaklı piliç butun satış fiyatı ise on üç doksan. Bamlit hindi külbastının fiyatı yirmi yedi doksan, Bolca hindi külbastının kilogram fiyatı yirmi yedi doksan, Lizita pişmiş döner yüzde yirmi indirim uygulanmış yedi doksan adet fiyatları. Lizita piliç nugget şnitzel'in satış fiyatı on bir doksan, yedi yüz gram ağırlığında bir ürün.
Erşen Kangal sucuk çeşitlerinde indirime gidilmiş yetmiş dört doksan bu ürünün satış fiyatı. Polonez Kangal sucuk yüz seksen gram ağırlığında fiyatı on beş doksan. Apikollu klasik kangal sucuğun satış fiyatı yüz on dokuz doksan kilogramı. Polonez Macar salam çeşitleri yetmiş beş doksan. Bavlint pirinç salamda da indirime gidilmiş yüzde otuz üç bir indirim uygulanmış, fiyatı on doksan beş. İkici tam yağlı beyaz peynir yirmi dokuz doksan bu ürünün satış fiyatı. Mengen çiftliği toz peynirin kilogram fiyatı ise otuz dört doksan beş. İçerisinde on beş adet bulunan M-Boy gezen tavuk yumurtası yirmi üç yetmiş beş satış fiyatı. Bio organik süt bir litre altı elli ürün satışı. CarrefourSA marka tereyağı bir kilogram ağırlığında kırk bir doksan. CarrefourSA olgunlaştırılmış beyaz peynir altı yüz gram ağırlığına sahip yirmi bir elli satış fiyatı. Eski kaşar peynir üç yüz elli gram ağırlığında yirmi doksan. Kaşar peynir yedi yüz gram ağırlığında yirmi üç doksan beş. Labne peyniri üç yüz gram ağırlığında bu ürünün satış fiyatı ise altı yetmiş beş. iki litre ayçiçek yağının satış fiyatı yirmi beş doksan beş. Natural sızma zeytinyağı bir litre yirmi dokuz doksan satış fiyatı. CarrefourSA marka Gönen Baldo pirinç iki buçuk kilogram ağırlığında yirmi yedi elli fiyatı. Köftelik pilavlık bulgur bir kilogram ağırlığında dört doksan beş. CarrefourSA marka nohut bir kilogram ağırlığında yedi kırk beş. Kırmızı mercimek bir kilogramı on iki elli. Makarna çeşitlerine indirime gidilmiş beş yüz gram ağırlığında iki yirmi beş ürünlerin satış fiyatları. Buğday unu iki kilogram ağırlığında bu ürünün satış fiyatı ise yedi yetmiş beş. İçim tam yağlı süt bir litre altı doksan beş, Altın Kılıç kefir sade bir litre yedi doksan beş, President krema iki yüz milim ürün sekiz doksan beş satış fiyatı ile Sütaş'tan mühim mix çeşitleri altı çarpı kırk beş gram ağırlığında dört elli ürünlerin fiyatları, Ömür Boza bir litre sekiz doksan, Nesquik aromalık süt altı çarpı yüz seksen milim ürünler fiyatları ise on bir kırk beş. Bolognese hindi sosun kilogram fiyatı otuz üç doksan, Pınar sosis onlu dört yüz otuz gram ağırlığında yirmi altı yetmiş beş satış fiyatı, Namet antrikot pastırma yüz otuz dokuz doksan, Namet'ten Rize tipi kavurmanın kilogram fiyatı yüz on dokuz doksan, Apikoğlu parça pastırma seksen gram ağırlığında ürün fiyatı ise on üç doksan. bir kilogram ağırlığında Doğuş Karadeniz çiğ yirmi altı doksan beş satış fiyatı, yedi yüz elli gram ağırlığında Torku küp şeker dört yirmi beş, Lipton Doğu Karadeniz demlik ve bardak poşet çay çeşitlerinde yüzde yirmi beş indirim uygulanmış. Doğadan demlik bardak poşet çay çeşitlerinde de yine aynı şekilde yüzde yirmi beşlik bir indirim uygulanmış. Binboğa süzme çiçek balı sekiz yüz elli gram ağırlığında yüzde yirmi indirimli. Kellogg's Coco Pops mısır ve buğday gevreği yedi yüz gram ağırlığında on dört doksan. Bimbo Balkat yedili kırk dokuz gram ağırlığında üç al iki öde kampanyası var bu ürünlerde. Nestle seçili kahvaltılık gevrek çeşitlerinde de yine aynı şekilde üç al iki öde kampanyası var. Tat yeşil sebze çeşitlerinde yüzde yirmi beş indirim. Kemal Kükrer ürünlerinde ise yine aynı şekilde yüzde otuz indirim uygulanmış.
Ülker Çokokrem çeşitlerine yüzde indirim uygulanmış. Söke un iki kilogram ağırlığında on bir doksan satış fiyatı. Tat reçel çeşitleri üç yüz seksen gram ağırlığında ürünler yedi doksan. Nestle Netfit dört yüz ile dört yüz yirmi gram ağırlığında orta boy çeşitinde yüzde on beş indirim uygulanmış. Tahin pekmez üç yüz gram ağırlığında yüzde yirmi beş indirimli. Ülker Kare fıstıklı çikolata çeşitleri altı yirmi beş. Nestle fındıklı latte gofret iki yüz on gram ağırlığında bir yetmiş beş fiyatı. Nestle bar çeşitleri üç al iki öde kampanyası var. Eti Bidoğlu çeşitleri seksen bir gram ağırlığında üç yirmi beş satış fiyatları. Eti Tutku iki yüz on gram ağırlığında dört yetmiş beş. Eti Popkek mini çeşitleri yüz seksen gram ağırlığında ürünler. Ülker Hanım Eller limonlu kurabiye üç doksan beş. Ülker çikolatalı gofret beşli paket dört doksan beş satış fiyatı. Damak ürünlerinde yüzde on beş indirim var. Ülker Dokut Kat muzlu fındıklı gofret otuz dokuz gram ağırlığında üç al iki öde kampanyası dahilinde. Peymen bahçeden kavrulmuş yer fıstığı yüz yetmiş beş gram dokuz kırk beş satışı. Nutuz yüz otuz gram ağırlığında fiyatı sekiz lira. Bahçeden kuru incir yüz kırk gram ağırlığında bu ürünün satış fiyatı ise on dört kırk beş. Karper üçgen peynir çeşitlerine indirime gidilmiş dokuz doksan beş satış fiyatları. bir kilogram ağırlığında sek tereyağının satış fiyatı altmış yedi kırk beş. Sek ayran iki litre sekiz yetmiş beş satış fiyatı. Besel beş yüz gram margarinlerde de yüzde on beş indirim olduğu belirtilmiş. Coca-Cola altı çarpı iki yüz elli milim kutu alana fırın eldiveni hediye olduğu belirtilmiş on beş doksan beş satış fiyatı. Kapi meyve suyu nektarı çeşitleri onlu ikili paket ürünler. İki lezzet tek fiyat Coca-Cola bir litre artı Fuisti çeşitleri sekiz elli satış fiyatları. Torku on iki yüz elli mililitre kutu içeceğinin satış fiyatı iki yetmiş beş. Sprite gazoz bir litre pet fiyatı ise dört doksan beş. Joko enerji içeceği iki yüz elli milim kutu alana ikincisi yüzde elli indirimli, fiyatı ise altı elli beş. Obsese soğuk kahve çeşitleri fiyatları dört kırk beş. Kapi Pulpi portakal bir buçuk litre ürün yedi elli satış fiyatı. Lipton soğuk çay çeşitleri bir buçuk litre pet şişelerin fiyatları beş yirmi beş. Kızılay doğal maden suları içerisinde altı adet var. Her biri iki yüz milim satış fiyatları beş kırk beş bu ürünlerin. beş litre damla suyunun satış fiyatı dört yetmiş beş. Erik'te özel ambalaj ikili paket beş litre ürünler fiyatları ise dokuz doksan beş. Nescafe üçü bir arada içerisinde on beş adet var, satış fiyatı dokuz doksan beş. Coffee Mate altı yüz yirmi beş gram ağırlığında ürünler fiyatları yirmi üç kırk beş. Filtre kahve iki yüz elli gram ağırlığında ürün satış fiyatı otuz dört doksan beş. Nestle sıcak çikolata çeşitleri on sekiz buçuk gram ürünler ve Nestle salep on yedi gram. Bu ürünün her birinin satış fiyatı sıfır seksen beş kuruş. Nescafe Gold iki yüz gram ağırlığında kırk iki kırk beş bu üründe satış fiyatı.
Bizim yağ altılı ekonomik paketin satış fiyatı yirmi bir doksan, Bizim yağ klasik kase beş yüz gram halinde ürün satış fiyatı sekiz doksan beş, tereyağı ürünlerinde yüzde yirmi beş indirim olduğu belirtilmiş katalogda. Cevizli tel kadayıfın satış fiyatı otuz iki lira kilogram fiyatı, tatlı tuzlu kurabiye çeşitleri kilogram fiyatı otuz dört doksan, margarinli kruvasan sekizli fiyatı ise on doksan, su böreğinin satış fiyatı ise on altı doksan. Hep birlikte yirmi otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihler arasında CarrefourSA marketlerde geçerli olacak indirimli gıda ve temizlik ürünlerini derledim sizler için. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.